Arkadaşlar selam. Salma kafesimizin yanına geldik. Haydi bismillah. Vay vay vay. Güzellikler burada. Hemen yemleri bitmiş, onu değiştirelim. Şöyle alayım. Sabah sabah işe gitmeden rutin kontrolleri, yemi, suyu, bütün işlemlerini yapalım. Hadi bakalım. Günlük bu kadar yem gidiyor. Dur bakayım. Evet. Şimdi gelelim yumurtaları toplamaya. Ne var ne yok. Bir toplayalım. Değil mi kızım? He? Şöyle altlarını da yeni temizledik. Dur bakayım. Oh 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 oh. Zula burada. Zula'yı gördüm. Sen ne yapıyorsun burada? He? Keyifler yerinde bakıyorum da eşeleniyorlar. Hemen ben de ufaktan yumurtalarımı toplayayım. Dört dişiden. Oy oy. Dört dişiden kaç tane yumurta almışım bakayım. Beş günde arkadaşlar. Beş günlük yumurta serimiz. Kızlar sizi şöyle bir alayım. Evet, bismillah diyerek şu yumurtalarımızı toplayalım. Vermeyeceğim yumurtaları. Vermeyecek misin yumurtaları? Alıyorum ama. Vallahi topluyorum. Aman aman aman. Bir tane yumurtamız zayi oldu. Bunu ben yerim. Bu dursun. Tertemiz yumurta. Şöyle üç yumurtamı aldım. Cepte üç tane yumurtam var. Dişi yumurtaları kıskanıyor. Vermek istemiyor ama alacağım. Alacağım. Bunlar bugün benim olacak. Şöyle üç tane daha aldım. Toplam altı yumurtam oldu. Oo, mis gibi sabah. Sabah kahvaltımın yumurtaları çıkıyor. altı, şöyle dokuz oldu. dokuz yumurtam. dokuz yumurtanı aldım bile. dokuz yumurta. Durun bakayım, durun bakayım, durun bakayım. Senin gagan ne kadar uzamış. Senin gaganı keseceğiz. Sen de bir gel. Gel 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 gel. dokuz, on, on bir, on bir. Aa, on iki tane de yumurta aldım. Oh. Ortalamaya vurursak verim düşük ama salmaya göre, hava şartlarına göre güzel. Değil mi erkeğim? Güzel. on iki tane yumurtamızı aldık. Yumurtalarımız burada. Bir tanesini kırdık. Geri kalan yumurtalarım bende. Sabah rutinim bu şekilde. Biriken yumurtaları topluyoruz. Kuşları yemliyoruz. Sularını veriyoruz. Eksiklerine bakıyoruz. Şu an için civciv olmadığı için rahatız. Kafamız rahat. Ama civciv olduğu zaman sıkıntı yaşıyoruz. Sen ne yiyorsun orada? He? Geç hadi. Kendinize iyi bakın dostlar.